Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Podgorica'da, Karadağ'ın başkentinde e, gezimiz devam ediyor. Dünya Alem T V olarak. Şöyle gösterelim. Ribnica Nehri burası arkadaşlar. Podgorica, Ribnica Nehri ve Mor- Morača Nehri olarak e, iki nehrin birleştiği yerde kurulmuş. E, şu an biz görüntülerde size aktardığımız görüntü Ribnica Nehri arkadaşlar. Şöyle yakından da aldık görüntüyü. Ribnica, e, Ribnica, Ribnica Nehri üzerinde <laughs> soğuktan konuşamıyorum arkadaşlar. E, etkiliyor parmaklarım ve e, çenem maalesef dondu. E, affınıza sığınıyoruz. Ribnica Nehri'nin üzerindeki bu köprü de şöyle hemen göstereyim diğer tarafı. Ribnica Köprüsü olarak geçiyor. Ribnica e, isminin söylenmesinin nedeni de Bizanslılar döneminde bu köprü yapılmış. Ardından Osmanlı e, ile beraber yenileme çalışmalarıyla e, devam etmiş ayakta kalmaya ve ismini de Azizi Paşa Köprüsü olarak e, değiştirmişler ama orijinal ismi Ribnica Nehri'nin üzerinde olduğu için günümüzde Ribnica Köprüsü olarak söyleniyor. Şöyle şuradaki göstereceğimiz yapılar, kalıntılar da çok güzel. Suyun sesi insanı gerçekten dinlendiriyor. Ve akarak şu şekilde geçiyor. Aşağı kısımlara girenler de oluyor. Piknik yapmaya gelenler özellikle yaz aylarında. Kışın da çok kışın da çok e, güzel e, bir görüntüsü var. Yazın zaten gelen kişiler çok fazla. Piknik amaçlı gelenler de oluyor. Karşıda da bir aile görüyorsunuz. Gelmişler. E, geziyorlar. Güzel vakitler geçiriyorlar insanlar. Şöyle alt kısımda nehri de şu kısımda gösterelim. Ribnica Nehri. Ve kalenin kalıntıları da karşıda Ribnica Kalesi'nin Osmanlı İmparatorluğu zamanından gelen kalenin kalıntıları da hala günümüzde ayakta kalmış durumda. Yerli yabancı turistler buraya geliyorlar zaman geçirmek için. Güzel bir yer tabii burası.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu da kısa bir video oldu. Sizlerle bu kısa videoyu da e, Stari Varoş bölgesinde aktarmaya çalıştım. İki adet Osmanlı'dan kalan caminin dışında kale ve bu köprü Bizans tarafından yapılıp Osmanlı tarafından tadilatı yapılan Ribnica Kalesi ve adı Adzi Paşa olarak da bilinen köprü ve Ribnica Köprüsü şu şekilde. Karşımızda da kalenin kalıntıları. Evet arkadaşlar, bu video kısa bir video oldu. Kendimden çok çevreyi çekmek istedim. Beğenirseniz sevinirim arkadaşlar videoyu. Abone olmak isterseniz renk katarsınız kıymetli yorumlarınızla beraber. Ve e, abone olmak isterseniz de Hello.
Hello.
Abone olmak isterseniz de e, sevinirim arkadaşlar. Kanalımızı büyütme noktasında hep beraber e, inşallah farklı yerlere, farklı coğrafyalara, Türkiye'den, dünyadan farklı şehirlere, ülkelere gezerek gezdiğimizi, gördüğümüzü sizlerle paylaşmak isteriz arkadaşlar. Diyerek bu videodan da e, şimdilik hoşça kalın diyelim. Görüşmek üzere farklı videolarda. Şimdilik hoşça kalın.